Kahramanmaraş merkezli depremlerin bir hafta öncesinden uyarısını yapan maden teknolojisi ve yer bilimleri uzmanı Serkan İçleli, Palu ve Bingöl bölgesinde altın üzerinde bir deprem beklediğini belirtip Marmara depreminin son iki bin yılın en büyük depremi olduğunu söyledi.
E, malum altı Şubat'ta ağır bir deprem yaşadık. Bu son iki bin yılın, öyle diyelim asır değil, son iki bin yılın en büyük depremiydi bizim bölgemiz için.
Deprem uzmanı Serkan İçleli, artçı depremlerin üç ila beş yıl arasında devam edeceğini belirtti. Kahramanmaraş'ta depremlerin bölgemizde son iki bin yılın en büyük depremleri olduğunu söyledi.
Şimdi altı Şubat depremleri sonrası biliyorsunuz stres yükü bölgesel deformasyon nedeniyle bir hayli yayılmış durumda. Şimdi çok sayıda tetiklenmiş ve bağımsız mikro ölçekli depremler de yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdi büyüklükleri bir ile altı onda dokuz arasında değişen deprem sayısı ortalama on beş bin beş yüz bugün itibariyle. Şimdi ana şokların yakın kırıklarına e, gerilim transferi sonucu yer ayarlamaları, yani artçı dediğimiz e, durum bu şekilde devam edecek. Yaklaşık üç yılla beş yıl arasında buna da alışmamız gerekiyor. Ve yakın çevredeki bu depremden etkilenen bütün illerimizde buradan tekrardan uyarmak istiyorum. altı onda sekize kadar artçı depremlerimiz gelecektir. E, gerilim transferinin olduğu yerler var biliyorsunuz. E, özellikle biz Hatay bölgesi, Antakya bölgesinden e, bayağı bir korkuyorduk. Orada bir altı onda dörtlük bir depremimiz gerçekleşti zaten. Ama bunun ben sönümlendiğini tahmin etmiyorum. Bu yine altı onda sekize kadar depremler üretebilir aynı fay üzerinde. Bir de ayrıca Palu ve Bingöl arasında kalan kesim de bir sismik boşluk olarak zaten varsaydığımızda burada da altı üzeri depremlerin oluşması mutlaka e, şey yani olasıdır. Buradaki yedi su sismik boşluğumuz var. Özellikle bundan bahsedelim. Burası yedi onda beşe kadar depremler üretebilir. E, yakinen takip ediyoruz. E, Bingöl, Muş, Erzincan, Erzurum. E, buralarda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bölge halkını buradan uyarıyorum. Ortalama yirmi bin kilometre karelik bir alanda e, yaklaşık iki yüz yılda birikecek bir enerji şu anda transfer olmuş durumda. E, Elbistan Ekinözü depremi e, altı, yedi onda altının üzerine gerilim transferi sonucu Erkilet fayında depremler oluşmaya başladı. Bu depremlerin daha büyüğü olacak mı? Ortalama beş buçuk değerlerine kadar bu depremler devam edebilir. Daha da yüksek momentli deprem beklemiyorum, onu söyleyelim. Tabii bu depremlerin ardından yeraltı sularının çekilmesiyle e, işte jeolojik yapının işte gevşemesi, toprağın gevşemesiyle bazı çöküntüler oldu. Aslında onlar yüzey kırığı veya işte fay kırığı değil. Onun da altını çizmekte fayda var. Yani bu yüzey kırığı gibi görünen çöküntüler aslında yeraltı sularının çekilmesiyle bir kanal gibi düşünün. E, deprem anında gevşeyen alüvyonal zemin, çünkü orası çok alüvyonal bir zemin, yani gevşek denizel çökelti dediğimiz bir yer, lokasyon. E, çökmesiyle kırık gibi göründü. Yani düşey atımlı bir fay gibi göründü. Halbuki öyle bir durum yok. Şimdi altı Şubat'ta Ekinözü'ndeki depremlerin oluşturmuş olduğu gerilim transferi ve deformasyon e, Kayseri'de Erkenek, e, özür dilerim, Erkilet fayını